Bugün kaynaklarınız bizi zamana bir yolculuğa çıkarıyor, dokuzuncu yüzyılın Bağdat'ına, Abbasi halifeliğinin o kültürel ve entelektüel zirvesine gidiyoruz.
Müthiş bir dönem kesinlikle. Merceğimizin altındaysa sadece yaşadığı dönemin değil, kendisinden sonraki bin yılı şekillendiren en gizemli ve etkili figürlerden biri var. Cüneyd-i Bağdadi.
Evet, amacımız onun etrafını saran o menkıbelerin, o efsanevi hikayelerin ardındaki düşünceyi, felsefeyi ve insanı durup düşündüren o sarsıcı derinliği birlikte çözümlemek. Gelin bu metinleri birlikte konuşturalım.
Mihenk taşı demek sanırım en doğru ifade olur onun için.
Neden mihenk taşı?
Çünkü kaynaklar da gösteriyor ki ondan sonra gelen Sufi geleneğinin neredeyse bütün büyük damarları e, bir şekilde ona çıkıyor. Harraz, Nuri, Rûyem, Şibli gibi dev isimler var.
Hepsi onun çevresinde yani.
Hepsi onun rahlesinden geçmiş, onun sohbetinde bulunmuş. Hatta ne kadar büyük bir otorite olduğunu anlamak için çağdaşı Rûyem ile halife arasında geçen bir diyalog yeterli aslında. Halife bir konuda Ruyem'e sinirlenip "Behey edep yoksulu" diye bağırıyor.
Oo, bu halifeye karşı gelinebilecek bir durum değil herhalde o dönemde.
Kesinlikle değil. Ama Ruyem'in cevabı hem çok cesur hem de Cüneyd'in konumunu özetliyor aslında. Diyor ki, ben nasıl edep yoksul olabilirim ki Cüneyd gibi bir insanla sohbet etme şerefine eriyorum.
Müthiş bir cevap.
Bu, siyasi otoritenin karşısına manevi bir otoriteyi koymak gibi bir şey. Benim referansım o, sen kimsin demeye getiriyor aslında. İşte Cüneyd'in çevresinde yarattığı etki bu kadar güçlü.
Ve bu devasa etkinin arkasında oldukça mütevazı bir başlangıç var. Annesi cam eşyalar satıyor, kendisi ipek kumaşlar işliyor.
Evet, ama kaynaklarda dikkat çeken şey, bu bilgeliğin çok erken yaşta adeta bir çocuk dehası gibi parlaması. Henüz yedi yaşındayken dayısının meclisinde ona bir soru soruluyor. Şükür nedir? yedi yaşındaki bir çocuktan ne beklersin ki? Allah'a teşekkür etmektir gibi bir cevap, değil mi?
Tabii en fazla bu gelir akla. Ama onun cevabı meclisteki herkesi susturacak cinsten. Şükür odur ki Allah'ın sana verdiği nimetlerle ona isyan etmeyesin. İnanılmaz bir tanım bu.
Kesinlikle. Şükrü pasif bir teşekkür eyleminden çıkarıp aktif bir sorumluluğa, bir ahlak ilkesine dönüştürüyor. Sana verilen gözle harama bakmaman, sana verilen güçle zulmetmemen de şükrün bir parçasıdır diyor aslında.
Bu, onun bütün felsefesinin çekirdeği gibi.
İşte bu çekirdek yıllar sonra filizlenip inanılmaz bir olaya sahne oluyor. Kaynaklar, Cüneyd'in manevi bir işaretle halka açık konuşmalar yapmaya başladığını ve kürsüsünün anında dolup taştığını anlatıyor.
Evet. O kalabalığın içinde de çok ilginç bir karakter var. Dışarıdan bakınca Müslüman gibi görünen ama aslında inancını gizleyen bir genç. Amacı Cüneyd'i test etmek, belki de küçük düşürmek. Evet, tam bir entelektüel meydan okuma peşinde. Peygamberin o meşhur sözünü Cüneyd'in yüzüne karşı kullanıyor. Müminin ferasetinden sakınınız. Zira o Allah'ın nuruyla bakar. Sonra da ekliyor. Peki bu ne demek? Aslında şunu soruyor. Madem Allah'ın nuruyla bakıyorsun, hadi benim kalbimi, benim sırrımı gör de görelim. Aynen öyle. Ortamı bir anda elektriklendiren bir soru bu. Herkesin gözü Cüneyd'in üzerinde.
O anki sahneyi gözümde canlandırıyorum da Cüneyd'in tepkisi de çok dramatik. Kaynaklar başını öne eğdi, çenesini göğsüne yapıştırdı diye betimliyor. Uzun, gergin bir sessizlik.
Evet, o sessizlik anı çok önemli. Sonra aniden başını kaldırıyor, gözlerini doğrudan gencin gözlerine dikiyor ve sadece şunu söylüyor. Manası şudur: İslam'a gelme vaktin geldi, hemen Müslüman ol. Ve o anda genç dizlerinin üzerine çöküp Müslüman oluyor. Kaynaklardaki yorumcu burada çok önemli bir detaya dikkat çekiyor. Burada tek değil, iki keramet, iki mucizevi durum var diyor.
Nedir onlar?
Birincisi, Cüneyd'in gencin kalbindeki inansızlığı görmesi. Bu zaten yeterince etkileyici. Ama ikincisi çok daha derin, onun sadece durumunu değil, hidayete ereceği, dönüşüm yaşayacağı anı da bilmesi.
Oo, bu çok farklı bir seviye.
Bu bir teşhis değil, bir zamanlama bilgisi. Soyut bir hadis, herkesin gözü önünde somut, canlı bir tecrübeye dönüşüyor o anda.
Bu feraset meselesi aklımda bir soru uyandırıyor. Bu yetenek, yani insanın kalbini okuyabilme gücü, eğitimle öğrenilebilecek bir şey mi? Yoksa bu tamamen ilahi bir lütuf mu? Cüneyd'in kendisi bu konuda ne diyor kaynaklarda?
Tam da bu soruyu sormuşlar kendisine. Bu ilmi, bu bilgiyi nereden alıyorsun, nereden söylüyorsun dediklerinde cevabı hem çok mütevazı hem de çok keskin.
Ne diyor?
Eğer bir yerden olsaydı o yere siz de erişirdiniz diyor.
Vay canına.
Yani bu kütüphanelerde bulunacak, okulda öğrenilecek bir bilgi değil. Bu yaşanarak, tecrübe edilerek, içsel bir dönüşümle elde edilen bir hal bilgisi.
Ancak bu hal bilgisinin de bir tehlikesi var sanırım. İnsanın kendinden geçmesi, coşkunlukla aklın sınırlarını aşması gibi. Cüneyd bu dengeyi nasıl kuruyor?
Harika bir nokta. İşte Cüneyd'i diğer birçok mistikten ayıran en temel ilkesi burada devreye giriyor. Şöyle diyor.
İlmin vecd içinde erimesindense vecdin ilim içinde erimesi daha hayırlıdır.
Bir dakika, bu terimleri biraz açalım isterseniz. Vecd ve ilim.
Tabii tabii. Vecd, o yoğun manevi coşkunluk, kendinden geçme, tabiri caizse manevi sarhoşluk hali. İlimse disiplin, akıl, bilgi, şeriatın ölçüleri.
Yani bir virtüözün notaları çok iyi bilmesi ama çalarken ruhunu da katması gibi bir şey mi?
Harika bir benzetme.
Ruhu notaların önüne geçerse müzik kaosa döner, notalar ruhu ezerse ortaya mekanik bir ses çıkar. İkisinin dengesi gerekiyor.
Tam olarak bu. Cüneyt diyor ki, o coşkunluk anının sarhoşluğuyla yönünü kaybetme. Aklın ve bilgin senin çıpan olsun ki o coşkunluk denizinde boğulmayasın.
Anladım.
Coşkunluk çok değerli ama mutlaka bilginin kontrolünde, onun çerçevesi içinde kalmalı. Aksi takdirde yol yoldan çıkar. Bu ilke onun bütün öğretisinin temel direğidir.
Bu denge arayışı tasavvuf nedir sorusuna verdiği cevaplarda da kendini gösteriyor sanırım. Kaynaklarda görüyoruz ki bu soruya tek bir ansiklopedik cevap vermekten kaçınıyor.
Evet, kaçınıyor. Farklı zamanlarda farklı kişilere adeta şiirsel tanımlar yapıyor. Mesela biri çok dikkatimi çekti. Keremli bir kavim içinde, keremli bir zamanda, keremli bir kişiden, keremlinin izhar ettiği kerem ahlakı. Evet, bu tanım tasavvufu tamamen sosyal ve ahlaki bir çerçeveye oturtuyor. Nezaket, cömertlik, başkalarına karşı güzel ahlaklı olmak. Yani tasavvuf, dağ başında yaşanan bir tecrübe değil, toplum içinde, insanlarla ilişkilerde ortaya çıkan bir erdemdir diyor. Ama hemen ardından bambaşka, çok daha içsel, neredeyse varoluşsal bir tanım geliyor. Tasavvuf, Allah'ın seni sende öldürmesi ve kendisiyle diriltmesidir diyor. Evet, bu çok daha derin.
Şimdi bir yanda toplum içinde güzel ahlaklı olmak var, diğer yanda senin sende ölmen gibi inanılmaz radikal bir içsel dönüşüm var. Bu ikisi arasında bir çelişki yok mu? Biri dışa dönük, diğeri tamamen içe dönük gibi.
Aslında Cüneyd'e göre bunlar madalyonun iki yüzü, birbirini tamamlayan iki aşama. İkinci tanım, yani sende ölmek, bir ağacın kökleri gibidir. O kök, yani egonun, nefsin, benliğin yok olması süreci yaşanmadan, o içsel dönüşüm olmadan ağaç olmaz.
Anladım.
Ama o kökün meyvesi, yani dışarıdan görünen hali de ilk tanımdaki o kerem ahlakıdır. Kısacası, içsel olarak ölmeden dışarıda gerçek bir cömertlik, gerçek bir nezaket gösteremezsin diyor.
Çünkü o zaman yaptığın her iyilikte egonun bir payı olur.
Biri sebep, diğeri sonuç yani.
Aynen öyle. Biri sebep, diğeri sonuçtur aslında.
Bu onun kendi dönemine yönelik eleştirileriyle de örtüşüyor sanırım. Muhiddin Arabi'nin aktardığına göre Cüneyd zamanının manevi yozlaşmasından oldukça şikayetçi.
Evet evet.
Tasavvuf ehli alemden çekildi gitti. Zühd öldü, takva bitti, irfan hezeyana döndü. Nerede fesat ehli varsa hepsi mürşit, yani yol gösterici kesildi diyor.
Kesinlikle. Bu onun sadece bireyin içsel yolculuğuyla değil, toplumun manevi sağlığıyla da ne kadar ilgili olduğunu gösteriyor. Ve bu eleştirel bakış bizi onun belki de en derinlikli ve modern insan için en sarsıcı öğretisine getiriyor. Hicap, yani perde kavramı.
Evet.
Genelde perde denince akla ne gelir? Dünya malı, makam sevgisi, nefsani arzular.
Klasik şeyler, evet. Cüneyd'e göre bunlar sıradan insanların perdeleri, yüksek insanların yani manevi yolda ilerlemiş olanların hicabı ise tektir diyor ve ekliyor amellerini yani yaptıkları iyi işleri görmek ve onlardan bir sevap, bir mükafat beklemek. Bu gerçekten ezber bozan bir fikir çünkü modern dünyada her şey bir tür karşılığa dayanıyor. İş yerinde performans primi, sosyal medyada beğeni beklentisi, hatta kişisel ilişkilerde bile bir alver dengesi arıyoruz sürekli.
Doğru.
Cüneyd'in söylediği bu sistemin temelini dinamitlemek gibi bir şey. En büyük perde yaptığın iyiliğin farkında olmak ve karşılığını beklemektir diyor.
Kesinlikle. O eylemin kendisini değil, motivasyonunu sorgulatıyor. Bu iyiliği sonunda cennet gibi bir fayda elde etmek için mi yapıyorsun, yoksa sadece onun rızası için mi, karşılıksız bir teslimiyetle mi sorusunu sormaya zorluyor.
Hı hı. Kaynaklardaki yorumcu bunu çok güzel açıklıyor. Amellerinin karşılığını bekleyenler nimeti verene değil, nimetin kendisine bakarlar, odak kayıyor. Hatta daha da ileri gidip ibadet ederken alınan manevi zevk bile bir perde olabilir diyor. Nasıl yani? Zevk almak bile mi?
Evet, çünkü zevk, eylemin kendisinden elde edilen bir karşılıktır. Oysa karşılığın her türlüsünü parantez içine almayı öneriyor.
Peki bu durumda amelsiz, çabasız Allah'ın lütfu olur mu sorusu akla geliyor. Bu tembelliğe bir kapı aralamaz mı?
Bu soru da kendisine sorulmuş ve cevabı yine çok net. Her iş ve her şey yalnız onun lütfuyla olur, karşılıkla değil. Bu çok radikal bir bakış açısı.
Öyle, bu eylemlerimizi bir tür ticari anlaşma, bir yatırım aracı gibi görmekten vazgeçmemizi istiyor. Yaptığın iyiliği unutmak, o iyiliğin kendisinden daha büyük bir erdem haline geliyor bu felsefede.
Çünkü iyiliği unutunca onu sahiplenmekten, egona mal etmekten de vazgeçmiş oluyorsun. Bütün bu denge, akıl, ilim ve disiplin vurgusundan sonra kaynaklardaki en kafa karıştırıcı, en tehlikeli görünen söze geliyoruz. Öyle bir söz ki Cüneyd'in şimdiye kadar inşa ettiği her şeyle çelişiyor gibi duruyor. Metinlerde idrak kubbesini tiril tiril titreten meşhur nida olarak geçiyor.
Evet, o meşhur cübbemin içinde Allah'tan başkası yok nidası. Bu, duyulduğu anda insanı yerinden zıplatan, tüylerini diken diken eden bir ifade.
Kesinlikle.
Çünkü ilk akla gelen şey bunun düpedüz bir şirk, tanrılık iddiası, bir küfür olduğu.
Zaten dönemin alimleri de böyle tepki vermiş olmalı. Peki kendisini nasıl savunuyor ya da daha doğrusu kaynaklardaki yorumcular bu bariz çelişkiyi nasıl açıklıyor? Aklı ve ilmi bu kadar öven bir adam nasıl olur da aklın sınırlarını bu kadar aşan, bu kadar tehlikeli bir söz söyler?
İşte burada daha önce konuştuğumuz o ilim ve vecd ayrımına geri dönüyoruz. Kaynaktaki yorumcu bu sözün akıl ve anlayışa nefes payı kalan her yerde küfür olduğunu teslim ediyor.
Yani akıl devredeyken bu sözü söylemek kabul edilemez diyor.
Aynen öyle. Ancak hemen ardından bunun bir tespit veya teşhis değil, bir hal olduğunu vurguluyor. Yani bu Cüneyd'in bir felsefe veya inanç beyanı değil.
Anladım.
Bu, vahdet denizinde boğulan, o an için benliğini tamamen yitiren, aklın ve bilincin devreden çıktığı bir vecd, bir coşkunluk anının dışa vurumu.
Yani daha önce bahsettiğimiz vacdin ilim içinde erimesi ilkesinin bir anlığına tamamen tersine döndüğü, aklın vacdin içinde eriyip kaybolduğu bir an. Bu tam olarak öyle. Yorumcunun demeye çalıştığı şey şu, o an Cüneyd'in aklı tabiri caizse sigortası atmış bir devre gibi. O kadar yoğun bir manevi tecrübe yaşıyor ki akıl ve mantık devreden çıkıyor.
Ve dini sorumluluklarda aklın devrede olmasını gerektirir.
Kesinlikle. Aklın olmadığı yerde sorumluluk da olmaz. Ama yorumcu hemen o kritik uyarıyı yapıyor, akla da böyle sözlerden hiçbir hisse yoktur. Mukaddes ölçüyü sımsıkı tutalım ve bu istisnai hallerden kendimize bir kural, bir felsefe, bir pay çıkarmayalım. Bu çok önemli bir denge noktası.
Çok, o hal yaşanır, o halin sahibi o an için mazur görülebilir ama o halden bir inanç sistemi türetilemez. Ölçü her zaman ilim ve akıldır. Bu da bizi yine Cüneyd'in kendi temel ilkesine geri götürüyor.
Cüneyd-i Bağdadi'nin düşünce dünyasında gerçekten derin bir yolculuk oldu.
Çocukluk bilgeliğinden müminin ferasetine, tasavvufun ne olup ne olmadığından en ince perdelere ve dilin sınırlarını zorlayan o anlara kadar pek çok kapıyı araladık.
Hı hı. Anlıyoruz ki onun düşüncesinin merkezinde hep o hassas terazi var. Bir yanda sarsılmaz bir disiplin ve bilgi, diğer yanda insanı aşan, akılla açıklanamayan o manevi tecrübe. Sağladığınız bu metinler bize şunu gösteriyor: Cüneyd sürekli olarak en rahat ettiğimiz, en emin olduğumuz varsayımları sorgulayan bir düşünür. Şükrün ne olduğunu sandığımızı, iyilik yapma motivasyonumuzu, hatta manevi tecrübelerin dille ifade edilip edilemeyeceğini bile sorgulamamızı istiyor.
Evet, en konforlu alanımızda, yani bir iyilik yaparken bile durup bunun neden yapıyorum, gerçek niyetim ne diye kendimizi tekrar tekrar kontrol etmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Ve bu da bizi bu derinlikli yolculuğun sonunda size bırakacağımız o son düşünceye getiriyor. Cüneyd, yaptığımız iyi amelleri görmek ve onlardan bir karşılık beklemenin en büyük perde olduğunu söylüyor.
Evet.
Peki, günlük hayatımızı bir düşünelim. İş hayatımızda, aile ilişkilerimizde, dostluklarımızda yaptığımız iyilikleri, fedakarlıkları, farkında olmadan zihnimizde bir tür manevi muhasebe defterine kaydediyor olabilir miyiz?
Hmm, ilginç bir soru.
Ben sana bunu yaptım, senin de bana şunu yapman gerekir beklentisiyle görünmez bir alacak verecek çetelesi tutuyor olabilir miyiz? Belki de Cüneyd'in işaret ettiği gibi asıl perdemiz, en büyük engelimiz tam da bu beklentinin kendisidir.